Tolga Öztoprak, Türk Ytong Genel Müdürü bizimle. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Zeliha Hanım.
Şimdi tabii biz izledik durumu. İşte konuştuk hazır betoncularla, çimentocularla, aklınıza kimler gelirse nasıl bir süreç, nasıl bir üretim, nasıl bir oraya ulaşım, lojistik, bunların hepsini anlamaya çalışıyoruz. Ülke ekonomisinin etkilerinden tutun da o bölgenin hızla yapılanmasına dair. Sizin sektör açısından soracağım şimdi ben. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu bölgedeki ihtiyaçları? Sizin şirkette ya da üretimde durum nedir?
Tabii ki Zeliha Hanım. Öncelikle ben de bu tarihimizin en büyük felaketinden olan Kahramanmaraş merkezli depremle ilgili milletimizin başı sağ olsun diyerek başlamak istiyorum. Yaşadığımız bu acı bize aklın ve bilimin ışığından ayrılmadan çalışmamız gerektiğini tekrar hatırlatmış oldu maalesef. Dediğiniz gibi bizler Türk Ytong olarak Türkiye'deki konutların ve yapıların çağdaş, modern, içinde güvenle yaşanabilen, depreme dayanıklı, enerji tasarrufu sağlayan, sağlıklı mekanlar haline gelmesine yardımcı olacak her türlü yeniliği ülkemize sunmak için 60 yıldır çalışan bir kurumuz. Bizim 5 fabrikamız ve bir iştirakimizle birlikte 6 fabrikamız var ve bunlardan bir tanesi de deprem bölgesindeydi. Gaziantep'teki fabrikamız. Çok şükür ki bu hafta itibariyle tekrardan orada da üretime başladığımızı belirtmek istiyorum. Tabii çok büyük bir yıkım yaşandı. Bizler de ilk günden itibaren hem kamu hem yerel yönetimlerle birlikte bu yaraları sarmak adına projelere başladık. İlk etapta nakdi yardımlarla başlayarak ardından Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız ve TOKİ ile işbirliğinde projelere başladık. Şu anda geçtiğimiz hafta ve bu hafta yapılan sektörleri bir araya getiren toplantılarda burada ilk etapta 350 bin civarında bir konutun hızlı bir şekilde yapılmasıyla ilgili çalışmalar başladı. Biraz evvel bahsettiğiniz yapı malzemesi grupları ile ilgili bu ihtiyacın düzgün planlanarak bu malzemelerin sağlanması konusunda çok sıkı bir koordinasyon var şu anda, onu söylemek isterim. Aylara göre, yani Nisan ayından başlayıp Aralık ayına kadar bütün bu malzemelerin kapasitesinin organizasyonu şu anda yapılıyor. Şunu belirtmek isterim. Türkiye inşaat malzemesi sanayi çok iyi, kaliteli malzemeler üretiyoruz biz ve kapasite olarak da bu ihtiyaç olan acil ihtiyaç toplam kapasitenin %5 ila 25'i arasında bir miktar. Biz içinde bulunduğumuz
Bu acil ihtiyaç yıllık ihtiyaç mı yoksa bu bahsedilen 350 bin ila 500 bin konuttaki oran mı?
bu 300 ila 350 ila 500 bin konut arasındaki acil bir yıl içerisinde tamamlanması gereken ihtiyaçla ilgili.
Bunu Türkiye İnşaat Malzemesi Sanayicileri Derneği olarak da biz bir biliyorsunuz deklarasyon da yayınladık geçtiğimiz günlerde. Toplam olarak gereken bu acil ihtiyaç yıllık kapasitenin %5 ila 25'i arasında. Biz de içinde bulunduğumuz gaz beton sektörü ve kagir duvar sektörü olarak baktığımızda bunun %20'ler civarında bir kapasiteyle sağlanabileceğini belirtmek isterim. Yani açıkçası malzeme üretiminde doğru planlama yapıldığı takdirde bir eksiklik bulunmuyor. Fakat burada planlama çok önemli ve ilk etapta
Hı hı. Hep aynı şeyi söylüyorlar biliyor musunuz? Yani bu 2 haftadır yaptığım yayınlarda lojistikten tutun da işte bu çimentodan, demir çeliğe, seramikten mobilyasına aklımıza ne gelirse artık.
evet,
Hep söyledikleri şey doğru organizasyon, doğru fiyatlama, onu da söyleyeceğim, konuşacağız zaten ve lojistik diyorlar. Yani ortak bu çıkıyor.
kesinlikle.
Yani bu ortak bilinci de herhalde bir şekilde konuşa konuşa inşallah yerleştireceğiz. Buyurun.
Kesinlikle. Şimdi öncelikle ihtiyacın o bölgedeki üretim merkezlerinden sağlanması da bence son derece önemli. Oradaki istihdamın ve üretimin tekrardan ayağa kalkması açısından bu önemli olduğunu düşünüyorum. Bizim sektörümüz açısından bakarsak o bölgede 4 tane fabrika var. Şu anda bunların 3 tanesi tekrardan üretime başladı. Bunu sevinerek söylemek istiyorum. Bir tanesi de önümüzdeki haftalar içerisinde tekrardan üretime başlayacak. Burada 3 bölgeye ayırdı. Deprem bölgesi, komşu iller, İç Anadolu ve diğer Marmara bölgesi gibi Türkiye'nin diğer kısımları. Bakanlığımızla yapılan çalışmalarda ilk etapta bunu birinci bölgedeki deprem bölgesindeki fabrikalardan bu malzemelerin sağlanması hedefleniyor. Çünkü dediğiniz gibi lojistik de son derece önemli bir konu. Örneğin İstanbul'dan bugün deprem bölgesine minimum 25 bin lira civarında bir tır maliyeti var. Bu da malzeme maliyetinin yarısı kadar bir nakliye maliyeti anlamına geliyor. O yüzden bu planlamanın çok iyi yapılması gerekli ve aylara göre şu anda bakanlığımız o konuda Ticaret Bakanlığı koordinasyonunda bu toplantılar gerçekleştirildi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve TOKİ önderlik ediyor. Ay ay ne kadar malzeme ihtiyaç olacağı şu anda tespit edilmiş durumda. Bu kagir birimler için bakarsak üretim gruplarına göre ayrılmış ve şirketlere de dağıtımı yapılıyor. O anlamda iyi bir planlama başladığını belirtmek isterim açıkçası.
Şimdi burada birkaç konu var. Bunlardan bir tanesi fiyatlama, ikincisi istihdam. Yani şöyle önce fiyatlamayla gidelim o <clears throat> zaman. Şimdi mesela dün yine biz inşaat firmalarıyla yaptığımız yayınlarda dün de Serhan Çetinsaya vardı biliyorsunuz, Artaş Grup.
İzledim, evet.
Şimdi onlarla da konuşmalarda mesela bu fiyatlama konusunda ya da işte diğer sektörlerle konuştuğumuzda enerji, ham madde ve işçilik değişmez ise Fiyatlama sabit kalır deniyor. Ama zaten hadise burada yani. Zaten hikaye orası. Yani zaten enerji ve işsizlik ve değeri değişmezse evet ama enerji önümüzdeki süreçte ne olacak bilinmez yani. Bilmiyoruz Rusya-Ukrayna tarafını. Yaz belki, kış belki sıcak geçti ama bilemiyoruz yine iklim ne getirecek, o var. Şimdi su kıtlığı var, hidroelektrik santralleri bir taraftan sıkıntısı var vesaire. Buna bir sürü alt alta ekleyebiliriz.
Evet.
Bir de tabii işçilik maliyetleri var. Dolayısıyla fiyatlama ya da sabit fiyattan bölgeye ürün gönderme konusundaki yorumunuz nedir? Biraz önce söylediğinizin yanında, yani bu sorumun yanında bir de Serhan Çetinsaya'nın söylediği bir durum var. İstanbul'daki örneğin tıra verilen ücretle, kiralama ücretiyle, evet vinç, tır, vinç fark etmiyor, ürün deprem bölgesi değişiyor.
Vinçlerden bahsetmişti galiba, kule vinçler. Evet, hepsi.
Hem oradaki riskli bölge olduğu için hem o nakliyeden dolayı. Şimdi bir de böyle bir şey var. Olduğu da ifade ediliyor. %15, %20 oran belki normaldir ama üstü fırsatçılıktır diyor mesela. Şimdi bu iki konu var. Bunlar ikisi de fiyatlarla ilgili. Buyurun.
Çok haklısınız. Şimdi geçtiğimiz yıl anormal fiyat artışları yaşamıştık. Tabii bu enerji fiyatlarındaki yüksek artışlar, onu daha önce de konuşmuştuk sizlerle. Şimdi bu Aralık ayından itibaren bunların bir stabilize olduğunu görmekteyiz. Yani en son maliyet artışları işçilik giderlerinde, biliyorsunuz asgari ücretin düzenlenmesiyle Ocak ayı başında gerçekleşen bir işçilik maliyeti artışı oldu. Şu anda geçtiğimiz 3 ay içerisinde herhangi bir fiyat artışı açıkçası bizim firmamız olarak ve benim gözlemlediğim kadarıyla sektörde yok. Arz talep dengesinde bir bozulma var ancak biraz firmalar da burada sorumlu davranıyorlar. Örneğin İnşaat Malzemesi Sanayicileri Derneği olarak biz de bu konuda bir deklarasyon yayınladık. Dediğiniz gibi işçilik, ham madde ve aynı şekilde döviz konusunda bu enerji fiyatlarında bir artış olmadığı takdirde ilave bir maliyet artışı olmayacaktır.
Doğru. Şimdi o yüzden sordum. Onlar değişkenler işte maalesef. Yani enerji ve istihdam tarafı değişken.
Evet.
Dolayısıyla firmalara, şirketlere, sektörlere sorduğum soru zaten o enerji özellik konusunda deprem bölgesine üretim yapan sektör ve işletmelerin enerji maliyetlerinin veya vergilendirilmesinin farklılaşması gerekiyor mu?
Şimdi evet.
Aslında bunun için soruyorum.
Yani şu anda gördüğümüz kadarıyla evet, önümüzdeki dönem için şu anda enerji fiyatları ile ilgili bir beklenti çok fazla yok.
Şu an için değil, yani önümüzdeki süreç için.
Ancak tabii ki uluslararası gelişmeler burada etken olabiliyor. Kamunun burada bir düzenleyici, enerji fiyatları ile ilgili bir düzenleme yetkisi zaten var ve bunu da uyguluyor biliyoruz. Eğer öyle bir durum olursa muhakkak burada bir kamunun desteğini almak gerekecektir. Çünkü öyle sektörler var ki siz de biliyorsunuz, çimento gibi sektörlerde şu anda %81'lere varmış kömür artı elektrik maliyetleri. Burada olacak bir değişiklik, artışları firmaların bunu sübvanse etmesi mümkün olmayabilir.
Evet, işte çimento tarafında da söylüyorlar ya, üretimi %80'i enerji, gerisi diğer maliyetlerde, o yüzden sordum.
Kesinlikle. Bir de işçilik konusunda bölgedeki mesela bizim fabrikamız ve çevre fabrikalarda gözlemlediğimiz O bölgeden müthiş bir göç var şu anda diğer illere doğru. Çalışan, bu nitelikli çalışan sayısında da bir eksilme oldu ve burada işte hem deprem sebebiyle yaşanan kayıplar var, hem o bölgeden artık diğer illere göç eden sebebiyle örneğin fabrikalardaki iş gücünün de bazı sektörlerde yarı yarıya azaldığını gözlemliyoruz. Yeni iş gücü bulmak için de bu artışlar söz konusu. Yani %15 ila 20 civarında daha yüksek maliyetle iş gücü sağlanabiliyor. Bunların hepsi işte iyi bir planlamayla, yani bunları tüm Türkiye'deki üretim tesisleri o bölgeye hizmet verebilir. Burada lojistik konusunda iyi bir planlama gerekiyor. İşçilik konusunda mümkün olduğu kadar yerinde üretim yapmak son derece önemli. Ben malzeme üreticileri açısından bir sıkıntı görmüyorum. Ancak burada tabii müteahhitlik hizmetlerinde işçilik konusunda orada biraz daha fazla sıkıntı var gibi müteahhitlerden aldığımız bilgiler. Burada ama emlak, konut, TOKİ, kamu kurumları bu konuda da koordinasyonu sağlıyorlar. Aşılacağına inanıyorum ben de açıkçası.
Şimdi ben hep şu soruyu sordum bütün malzeme üreticilerine, sonra bir de inşaat firmalarına. Örneğin bu mevcutta mesela dediğiniz gaz beton konusunda bir yıllık üretimin %20'si oraya yeterli dediniz. Yani toplam üretimin %20'si, işte ondan sonra iç piyasa var, ihracatı var ama mevcut durumda bu enerjideki olası, yine diyorum olası artış ya da istihdam konusunda öngörülemeyen bir artış veya dövizler konusunda öngörülemeyen bir durum olduğunu olabileceği riskini hesaba katarak Devlet Malzeme Ofisi gibi ya da bu tarz kamunun toplu alımlar yoluyla deprem bölgesinde oluşturulacak yapıların maliyetlerini sabitleyerek oradan alım ve ihtiyaç halinde müteahhite bunu ulaştırma bir planlama dahilinde olursa fiyatlar konusunda da o riski bertaraf edebilir miyiz?
Doğru. Doğru. Evet. Evet. Ya kesinlikle aslında bu konu biraz da şu açıdan da bakarsak ödeme ve tahsilat konusu da son derece önemli. Çünkü bu üreticiler içlerinde irili ufaklı üreticiler var ve bu yeni yapılacak çok yüklü bir inşaat faaliyeti olacak o bölgede. Geçtiğimiz hafta yapılan toplantılarda da bunlar da bakanlıkla dile getirildi. Yani burada devletin, kamunun bir garantör rolünü üstlenmesi, en azından tahsilatlar ve ödeme konusunda olursa, çünkü o riskleri de mecburen fiyata yansıtmak zorunda kalmaz bu şekilde üreticiler ve fiyat daha minimum fiyatla bunları temin etmek mümkün olabilir.
Peki var mı eklemek istediğiniz?
Açıkçası yani bu deprem felaketinin yaralarını sarmak için bizler var gücümüzle çalışıyoruz. 60 yıllık bir kurum olmanın verdiği sorumlulukla birlikte ilk günden itibaren dediğim gibi kamu, yerel yönetimlerle ilgili projeler geliştiriyoruz. Ve bundan sonra da elimizden gelen bütün gayreti sarf edeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Şimdi çok özür dilerim. Şu gaz beton konusunu ben soracaktım. Bu betondan farklı bir yapı.
Evet.
Şimdi Gaz beton mu ya da diğer yapım şekilleri mi aslında daha sağlıklı oluyor bölgelerde? O tarz bölgelerde onu da es geçmeden <laughs> sorayım.
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii ki çok sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi gaz beton tabii en önemli özelliği tabii ısı yalıtımı, enerji tasarrufunun yanında hafiflik özelliği var. Deprem konusunda da bu hafiflik son derece öne çıkıyor. Bildiğiniz gibi deprem anında binayı etkileyen kuvvetler deprem ivmesiyle birlikte binanın kütlesiyle doğrudan orantılı. Yani biz binalarımızı ne kadar hafif yaparsak binalarımızı etkileyen kuvvetler de o oranda daha az oluyor. Aslında bir binada kagir duvar dediğimiz onların taşımaya etkisi olması beklenmez. Yani taşıyıcı betonarme sistem binayı taşır. Ancak biz ne kadar hafif yaparsak o anlamda ciddi bir katkı oluyor. Biz bu konuda da Ar-Ge faaliyetlerimizle birlikte sürekli ürünümüzü geliştiriyoruz. Basınç mukavemetini, yani taşıma gücünü kaybetmeden koruyarak daha hafif ürünler üretiyoruz ve şu an önümüzdeki ayda bununla ilgili bir yeni ürünümüzü piyasaya sunacağız. Yaklaşık %15-20 oranında daha hafif. Bu aynı zamanda ısı yalıtım özelliğini de artıran bir özellik. Ancak deprem konusu gündemde olduğu için onu da belirtmek isterim. Mevcut standart ürünlere göre %15 daha hafif bir ürünümüzü piyasaya sunuyor olacağız ve binalarımızı daha hafif, daha dayanıklı hale getirmek için katkıda bulunacaktır.
Etki tepki yani. Ne kadar hafif o kadar şey gibi köpükler olur ya beyaz eşyaların korumak gibi, yani ne kadar hafif o kadar iyi aslında belki de.
Evet, evet. Evet. Kesinlikle.
Peki Tolga Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum Zeliha Hanım. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.